Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Lütfen kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sorularınız da varsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu videomuzda iki bin yirmi altı yılı için yapılan jandarma uzman erbaş e, mülakat sorularından bahsedeceğiz. Çıkmış sorulardan bahsedeceğiz arkadaşlar. yirmi tane soru e, derledim. Bu sorular bu sene çıkan sorular arkadaşlar. Kardeşler, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize sorulan sorular bunlar arkadaşlar. O yüzden sonuna kadar videoyu e, dinleyin. E, eminim ki faydanıza olacak bilgiler var. Bunlardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. E, başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz arkadaşlar. Türk dili, Türk dilini konuşan ülkeler hangileridir? Cevap Türkmenistan, Azerbaycan, Kırgızistan. İkinci soru. Birlikten kuvvet doğar açıkla demiş. Arkadaşlar atasözü, deyimler, bunlarla ilgili de böyle bazı atasözleri, deyim e, sorulabiliyor arkadaşlar. Bunlar hepsi tabii ki e, sizin e, kendi bildikleriniz de vardır. Kendi o an aklınıza gelecek en yakın cevapları da verebilirsiniz tabii ki. Bunun cevabı arkadaşlar, insan yaşamı boyunca birçok şeyi tek başına yapabilir ama hayatı boyunca başkaları ile işbirliği içinde olmadan ve birlikte hareket etmeden tam anlamıyla başarıya ulaşamaz. Yani bu kadar uzun tabii ki her sorulan atasözü, deyimi e, açıklamayabilirsiniz. Aklınıza gelen o an net cümleleri kursanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Üçüncü soruya gelelim arkadaşlar. Üçüncü soru, Çaka Bey kimdir? Cevap demişiz. Selçuklu komutanı ve denizcisidir. bin yetmiş birdeki Malazgirt Meydan Muharebesi'nin ardından Selçukluların Anadolu coğrafyasına yayıldıkları dönemde Simrini merkezi bağımsız bir beylik kurmuştur. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, e, dördüncü sorumuz Yunus Emre'nin herhangi bir sözünü e, söyleyin demiş. Bu aklınıza gelen herhangi bir sözü olabilir. E, ben burada yazdım bazılarını, birkaç tane yazdım. Bunları hepsi tek tek okumana gerek, okumama gerek yok. Siz bakabilirsiniz, aklınıza gelen bazılarını e, ki size en kısa olanları, en anlamını bildiğinizi, kafanıza oturtabildiğinizi seçebilirsiniz tabii ki. Beşinci soru demişiz. Ahilik nedir? Cevap: ahilik Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde Anadolu'da yaşayan halkın sanat, ticaret, ekonomi gibi çeşitli meslek alanlarında yetişmelerini sağlayan, onları ahlaki yönden yetiştiren, çalışma yaşamını iyi insan meziyetlerini esas alarak düzenleyen bir örgütlenmedir. Tabii böyle uzun uzun ben yazmam ama siz dediğim gibi aklınıza e, en kolay gelebilecek şekilde en net cevabı e, oluşturup yazıp ezberleyebilirsiniz. Aklınıza tutabildiğiniz bir şekilde de düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Altıncı sorumuza gelelim arkadaşlar. Altıncı sorumuz, e, ben sana mecburum bilemezsin şiiri yazarı kimdir? Cevap Atilla İlhan arkadaşlar. E, yedinci soru, Atatürk'ün gittiği kongreler. Arkadaşlar burada yazdım hepsini tek tek. E, siz de bakabilirsiniz. İnternette de var tabii ki bunlar ama bunlar e, mülakattan çıkan arkadaşlarımıza sormuş oldukları sorular. Hani e, bunlar zaten genelde lisede, e, ortaokulda bunlar öğretilen şeyler arkadaşlar. Bunların biraz üstünden geçerseniz hepsini bilmenize tabii ki, yani bilseniz iyi olur ama hepsini bilmeseniz de üç tanesini falan da aklınıza tutabileceğiniz tarihleriyle beraber olsa iyi olur arkadaşlar sizin için. Yedinci sorumuz da bu şekilde.
Soru Anadolu Selçuklu Devleti başkenti neresidir? Cevap Konya'dır arkadaşlar. Dokuzuncu soru Türkiye'nin ilk silahsız hava aracı hangisidir? Cevap Bayraktar T B iki'dir arkadaşlar. Onuncu soru. Onuncu sorumuz Akdeniz bölgesi illeri hangileridir? Cevap Adana, Antalya, Burdur, Hatay, Isparta, Kahramanmaraş. Şimdi arkadaşlar bu bazen yanlış bilinen e, şu ilçeler hariç Kahramanmaraş'ın hepsini kapsamıyor. Doğu Anadolu bölgesinde yer alan ilçeleri var Kahramanmaraş'ın. Yani Kahramanmaraş söylemeseniz de olur arkadaşlar. Mersin, Osmaniye diyebiliriz. on ikinci soruya geldik arkadaşlar. on ikinci soru anı haberleri, harabeleri nerededir? Ana harabeleri nerele, nerededir? Cevap Kars ilindedir arkadaşlar. on üçüncü soru ilk yerli otomobilimiz nerede üretildi? Cevap Bursa. on dördüncü soru kendi isteğiyle tahtı bırakan padişah e, kimdir? Cevap ikinci Murat'tır arkadaşlar. on beşinci soru en büyük Osmanlı Köprüsü'nün ismi nedir? Cevap bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. E, pardon arkadaşlar, bu soruyu tekrar <laughs> okuyalım, yanlış söyledik. En büyük Asmalı Köprü'nün ismi nedir? Osmanlı Köprüsü söyledik. E, Asmalı Köprü olacaktı. Cevap Çanakkale Köprüsü. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü arkadaşlar. on altıncı soruya geldik. on altıncı sorumuz Türkiye'nin iklim şartları. Cevap ülkemiz e, mutlak konumu itibariyle Akdeniz iklim kuşağı içinde yer alır. Bu iklim tipinin karakteristik özelliği yazların, yazların sıcak ve kurak, kışların ılık ve yağışlı olmasıdır. Akdeniz ve Ege kıyıları, Güney Marmara, Güneydoğu Anadolu'nun batısı bu iklim tipinin etkisindedir. Yıllık ortalama yağış miktarı yedi yüz yirmi altı e, milimetredir diyebiliriz. on yedinci soru, on yedinci sorumuz arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'ndaki cepheler hangileridir? Cevap Suriye, Filistin, Kafkas, Irak, Hicaz, Yemen, Süveyş Kanal cephesi demişler arkadaşlar. Bunların da dediğim gibi hepsini hani aklınıza tutamayabilirsiniz. Aklınıza ilk gelen Suriye, Filistin, Kafkas, Irak, yani bunları söylediniz mi yeterli olacaktır arkadaşlar. on sekizinci soru Atatürk'ün ilkeleri. Bunu birçok kardeşimiz biliyor zaten. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, e, halkçılık, laiklik, devletçilik, inkılapçılık arkadaşlar. Bunları da yani hepsini bil-, bilmeyebilirsiniz ama aklınızda en az bir üç dört tanesi olsun arkadaşlar. E, on dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. E, on sekizinci soruya değindik. Evet, on dokuzuncu soruya geldik. on dokuzuncu sorumuz arkadaşlar, inkılaplar nelerdir? Onları da hepsini yazdım buraya arkadaşlar. Yani bunların da tarihlerini bilmeniz, e, tabii ki önemli ama tarihlerinizi aklınıza tutamayabilirsiniz. Çünkü birkaç tane olduğu için tarihleri karıştırma olasılığınız var. Bunların da birkaç tanesini direkt aklınıza geldiği zaman söylerseniz heyecanlanmadan, ya üç tane olur, iki tane olur, bir tane olur, dört tane olur, duruma göre aklınıza gelenleri söyleyin. Heyecan yapmayın, olduğu kadar söyleyebildiğinizi söyleyin. Söyleyemediğinizi şu anda hatırladıklarım bunlar diye, e, söyleyebilirsiniz. Zaten direkt, e, soruyu geçeceklerdir arkadaşlar. yirminci soru son sorumuz arkadaşlar.
Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün askerlerine ölmeyi emrediyorum dediği cephe neresidir? Çanakkale cephesidir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ee, bunlar güncel sorulardı. Bu sene so iki bin yirmi beş yılındayız şu anda. iki bin yirmi altı yılı alımları oluyor. Ee, bunlar bu sene sorulan e, sorular arkadaşlar. Şimdi bu soruların devamı gelecek. Biraz e, fazla soru var. Sorulan şimdiye kadar birçok kardeşimize sorulan sorular bunlar. Bu soruların devamı var. Ben hepsini bir videoya e, sığdıramadım. Şu anda yirmi soru derleyebildim. E, bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Eminim ki faydası olacak bu soruların size. E, dediğim gibi kanalımızı beğenip e, videoları e, paylaşabilirsiniz. E, bazı gruplarda WhatsApp grubu olabilir. E, bazı Telegram grupları olabilir. Burada birçok kardeşlerimiz e, soruları sorabiliyorlar. Soruları merak edebiliyorlar arkadaşlar. Onlara da, onlara da bir yol göstermiş olabilirsiniz aslında. E, şu anda diyeceklerim bunlar arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.